Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün Pipet Puppet adlı arkadaşım olan garip videolar atıyor böyle. Bir de FNAF ile alakası yok ama sadece Ultimate Custom Night FNAF 2 kendim yaptım. FNAF 2 oynadım, çok kolay oynamış FNAF oyunlarından. Ama gene Ultimate Custom Night oynadı. Bir de FNAF 2 Rap All şarkısında çaldı. Bir de yani benim arkadaşım o kadar hırsız, video hırsızı. O kadar hırsız yani. Şu anda bir sürü hiç görüntülemesi yok şu videoda. Şimdi ilk önce shorts videolarına bir tepki. Evet. Kafası bu arada patlıcana benziyor. <laughs> Siren kafayı göster. Siren kafayı bir şey sanıyor. Aa, ışıklı şey almış. Neyse bilmiyorum. Şarkının adı FNAF 2 Rap, sesin sahibine bakın bulursunuz. Kanka ben sana verdim, oradan baktın deme. Bu kanala abone olun bu arada. Evet diye gülüyor adam. Arkadaşlar FNAF Sister Location birazdan gelecek. Yok ki. Şimdi. Arkadaşlar FNAF SL birazdan gelecek. FNAF Sister Location. <coughs> Ama zor olabilir. Sadece Ballora'ya kadar yapacağım. Çünkü Bonbon ve Funtime Freddy biraz zor. Onu da öğrendikten sonra devamı gelecek. Tamam. Ama atmadı öyle biri. Tamam.
Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda dilini ısırıyorsun?
Ya abi ekranı sallayarak mı? Keşfete mi çıktı?
Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda dilini Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor?
Abi emek vermeyip keşfete çıkanlardan nefret ederim. Ama ağlayasım geliyor gerçekten. Çünkü keşfetime çıktın. Wow diyor hala ya. Ama artık abonelikten çıkacağım isimlerden.
4000 oldu. Çok şaşırdım. Last Brawl biri Crow bitmiştir. Edgar'lar yazmış İngilizce. Birinci 8 bit. Benim videodan çalmış bu sesi. Ama yani kullanabilir yani. Sonda Leon ben. Sonda Leon. Al sana Leon. Çakma Leon. UCN'de her şey şaka değil. 20'lemişsin de. Lemişsindir ve sağ koridor sesleri ve jumpscares'ı. Max FNAF müzik. <laughs> Maksimum FNAF müzik demiş. Eğer FNAF 2 maskeyi çıkarırsak Puppet'ın Toy Bonnie'yi çağırması he he. Çok komik kanka. Çok komik. Çok komik. Tamam, buna yemek vermiş olabilir.
Dışarı çık.
Little Fox'un jumpscares'ı. Tamam. Erik dalı gevrektir. Hadi oynayak böyle. Ay şuradakinin aynısı. Neyse göremediniz. En sevdiğim oyun. Fnan. FNAF mı Fnan mı? Galiba Roblox karakterleri şey oluyordu onda. FNAF. PUBG. Kan şarkının adını vereyim. Şarkı adı FNAF 2 Rap. Arkadaşlar FNAF Sister Location geliyor ama Night 2'de gece 2'de takıldım. Delikli bölümde hep duvarı çekiyor, almaya çalışıyorum, olmuyor. Onu ben de bilmiyorum ama söyledim. Ona <laughs> yalan attım. <laughs> Ultimate Custom Nights. Onu da silmez. İşte gerçek bir FNAF sevgisi.
Bugün
Bana da şimdi Brawl Stars YouTube. İstediğim içeriği çekerim. Ya ben Emir konuşalım, beni ara. Bu kanala da tepki çekeceğiz. Chica güçsüzken... Hayır, Türkçe verin bana. Chica güçsüzken... <coughs> Puppet. Başka? Golden Freddy var. Ama Golden Freddy Puppet'tan güçsüz.
Jumpscares. Jumpscare değil. Jumpscares.
Arkadaşlar, Emir Bey 76'ya abone olun. Kendisi
Bak bu kanala tepki.
Güya kaçacağız ha. Bu adam bir şey yapmıyor ki.
Neyse şimdi uzun videolarına bakalım. Ultimate Custom Night oynadım. FNAF 2 kendim yaptım. FNAF 2 oynadım çok kolay. Sürpriz video 2 31 Ocak. Tamam. Brawl Stars. Brawl Stars. Sadece Brawl Stars demiş. Brawl Stars videosuna bakalım kaç tane karakter var acaba?
Brawl Stars oynayacağız.
8 bit kostümü olmuş. Adam 8 bit
Ama bugün
Ben gerçekten konuşmayı da unuttum.
hem de çaldım arkadaşlar.
8 bit.
17 karakterim var.
Mico'yu da almış.
Bunu alacağım.
Mico'yu almış. Abi yok, tepki falan çekmiş. Tamam, savaş topu mu oynayacağım? Boş konuşmalar.
İşte bu kadar.
<coughs>
Takım arkadaşım.
Evet. Oraya ne ateş ediyor?
Ankara.
Kaç kupası vardı onun? Ho ho ho, ezik. 1001 kupası var. Benim 4-5 bin miydi? 4000 miydi bilmiyorum ama benden iyi karakterleri var. Ama 17 karakteri varmış. Ben her videoda ama demek zorunda mıyım? Neyse şimdi buradan çıkalım. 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 Bilgisayardan mı tepki verseydim? Buralara sansür koydum yani, koymam gerek. Neyse kendinize çok şaka şaka. Şaka. Bana 5 jeton ver, bana 5 jeton ver. Abi video koysaydı. En sevdiğim FNAF karakterleri. Bak benden video çalmıştı. Bak benden video çaldı. Benden çaldı video. Benden çaldı bu videoyu. Bu videoyu benden çaldı. Buraya da emoji koymuş görmesinler diye. Ekran kaydı yapmıyor ya. Vay hain hain. Yemin ediyorum hain. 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 Yemin ediyorum hain. En büyük Beşiktaş. Bu ne?
Yani evet. Yeni almışsın. Bir tane çevireceğim. Onu yapacağım. Arkadaşlar Ultimate Custom Night videosu gelecek ama Ultimate Custom Night nasıl oynanıyor bilmiyorum. FNAF fan değilsin o yüzden. Her yerde olan FNAF kadar. Evet. Ha. Bekliyorum abi. Doğru. Güzel olmuş. <laughs> Kusabi'ye de şey yaparım. Edit çok iyi olmuş. Çalmasaydın daha iyi olurdu. Senden mi çaldı? Meryem Kutlu'nun daha bir tane. <laughs> Edit çok iyi olmuş.
Oğlum bir sakin ol. Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Arkadaşlar Toy Freddy'ni nasıl atlatacağız? Maske tak. Sağ ol kanka. Bir de senin FNAF ile alakan yok. Benim yorumum. UC'ni onun bilgisayardan PC bilgisayar demek. Yani büyük harflerle PC yazıyorsa PC demektir. Yani orada bilgisayar diyor. PC'den açtığı oyunu oyna açıklaması var diyor. Bilmezsen yani ayıp ediyorsun, oynama FNAF. Arkadaşlar video bitti, kazandım yükleniyor. Neye kazandın kanka? Hayır. Yo.
Karakter analiz. Puppet. Ama söylemeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın.
Neden hamsi var?
Biliyoruz ki Puppet bir pipettir. Ve ayrıca Puppet'ın içinde olan ruh Charlie'dir. Scott
Videoyu emek vermiş tam mı, her şeyi koymuş.
FNAF 1'de izlemeyi planlıyordu.
Tamam. Galerisindeki tüm şey, her şeyi koymuş. Bir de bu en kötü kanal dünyadaki. İsve oyun kanalı diyor. Şu anda okul kıyafetlerimle böyle yatıyorum. Çok dağınık.
Benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma.
11 gün, oh my god. Evet, ne güzel çalıyor. Ben bunu yanlışlıkla şey yapmıştım. Sil.
Yorumu sileceğim çünkü başka kanaldan çalmış. Lütfen sabit. Şey, ben sabitlemem. Çünkü neden? Doğrulama yapması gerekiyor ama ben numaramı verdim. Öyle doğrulama yaptım ama bu sefer etkinlik geçmişi yüzünüzü göstererek ya da geçerli kimliğinizi göstererek yapmanız gerekiyor. Ne kadar güzel çalıyor, kurban olduğum ya. Pilav Pink fanı seni. Gel gel gel. Ben, sen, sen, evet sen, senin anne. Beşiktaşlı birine hediye. Oh my god. Oh my god. 8 biti göstermiş. 8 bit. Sonra futbolcu göstermiş. Yok böyle bir şey. Kanka boyamadım, sıkıntı olur mu? Aa, eski şeyimi çizmiş. Neyse. Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelecek. Brawl Stars izlenmez aga, Five Nights at Freddy's videoları çek ama shorts olsun. Adam akıllı. Çektim, FNAF 2 var. Golden vs. Ya bana Türkçe öğreti. Puppet vs Golden Freddy var. Brawl Stars'ta kötü oyun. Ben artık oynamıyorum. Beni çiz. Burada ben şey teşekkür etmem ya. <laughs> Tamam, LGBT şey veriyor. Çok güzel yaptı. Çok güzel yaptı. Çok güzel. LGBT'yi LGBTQ sakın sakın ama sakın bunu desteklemeyin. Vallahi çok kötü ülke. Kullanmayın videonuzda. Sevmeyin. FNAF'ı ne kadar iyi tanıyorsun. Aa doğru. 2 yok, 3 yok. Puppet. Aa abi Puppet. Ayaz FNAF'la senin arkan var. Alo. Ya. Abone olanları çiziyorum. Kanka beni çiz. Aboneyim. Trabzonspor.
Arkadan <laughs> mesaj geliyor. Sadece Beşiktaş'a değil başka takımları da yapıyorum. Gal, G, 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 Gal, Galata, Galler, G, B. Ah! Türkçe öğretin lütfen, Türkçe öğret. Aa, benim eski videomu izliyor. Yüzünü niye gösteriyor?
Ne kalmadı. Bitti yok.
Ninja'yım dediğim anda.
Buraya da
Eve ninja girmişti.
Bu ne? Kamera mı bu? Nasıl bu? Gelecekler. Bismillah. Buraya da gel.
<laughs> Sonunda şey yok. Beni niye göstermedin? Ha. Unuttum, bir dahakine seni koyayım. Ben yine hesap açtım. Roblox. Roblox. Roblox hacker olmanın anlamı. Evet. En iyi Bahçesaray Taş, en iyi Bahçesaray Taş, en büyük Allah. Tamam. Bir saat bir saatlik. Bu bir saatlik. Köpek kaçırmış olabilir çünkü bu kanalın sahibi köpek olduğu için. <laughs> B, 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 beş, beşi, Beşik, Beşiktaş, Beşiktaş. Oo! Oo! Gece 2'ye kadar telefon ile oynarsın. Yani tam 2'de. O sırada annem gelir ve tam 2'de görmem. Ve benim sana abone olmam harbim teşekkürler. Ben de rica ederim, istediğim bir video mu yoksa yaparım. Yok ama sağ ol, senin var mı yapayım? Şu anda bir profilimi çizdi. Ben çiziyorum. İstersen seninkini de çizeyim. Olur. <laughs> Sadece Lefty ve Toy Chica efektlerini kullanarak ağzını açarak 2 like alan abimize alkışlamayalım daha. Ve arkadaşım yerine YouTuber'ı ben göstereceğim. Dilim dilime dolandı. Yani benim 2 tane dilim var.
Memek benimkisi. Bana olma destek. Memek benimkisi.
Ne yapıyorsun abi? Sigma 8 Eren. Oyunun adı ne? Roblox. The Strongest Battlegrounds. Sonra The Strongest Battlegrounds dedim. Öyle bir şey yok. Yaşın maksimum 8. Roblox. Roblox dur. Roblox ne, öyle bir şey mi var? What the hell? Bir solucan varmış ve çiçeğe demiş ki bir gün sen de solacaksın. Bu videoyu biliyorum, sonuna kadar izledim çünkü. Hangi dağ? Çay hangi dağda içilir? Çay bardağında. Ho ho ho. Çay bardağında. Sana savaş açıyorum çünkü sana hep abone geliyor ama bana gelmiyor. Büyük bir adalet bana yaptın. Sana gelmiş 675 abonesin ama ben daha 3000 bile olamadım. Savaş iptal edildi yazdım buraya. <laughs> Ya bu kötü anlamlı. Bu video bir video. Neden izledim videonun ismi de. Yorumlar henüz dönüyor. Onlar Shadow Bonnie.
Bu hangi karakter?
Kanka var Shadow Bonnie, Shadow Bonnie yazmış. Şey yazmış, şey yazmış.
Bu hangi karakter?
Şu bu kuru bela. Ana bella. Şu bu kuru bela, ana bella. Yok kanka left yaz.
Esrarengiz başladı Yunus ile Mehmet'in.
ASMR. Tamam. Niye çekmiyorsun? Elini niye hoş yapıyorsun? Arkadaşlar kedim bana baktı ve hiçbir şey olmadı. İnşallah ölürsün. Arkadaşlar pizzacıya geldim. Kutudan adam çıktı, beni çağırıyor, gitsem mi? Ya bu şey ya. Mutlu Help'in kanalı. Bir pizzacıya geldik, animatronikler falan var. Bayağı hoş bir mekanımız. Sarı tavşan kostümlü biri bana dik dik bakıyor. Neyse pizza mük. Yani mükemmel. Filistin'i bul. En aşağıda.
Ne oldu? Yapılışı diyor. Neden hiç abone olmuyorsunuz ve abonelikten neden çıkıyorsunuz? Benim de seninki kadar abone yok yeni ama. Konuşmaktan dilim artık ne oldu biliyor musunuz? Gözlerimi çıkarmak istiyorum. Şu görüntüyü gördükten sonra gözlerimi çıkarmak istedim ben. <laughs> O kadar tipsiz yani bu. O kadar. O kadar söylüyorum size. O kadar şey. Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın yenildiğini duyan ben. Tamam kanka. Göstereceğim.
Duş al. Yemek ye. Tel.
Sadece yorumları videoma ne olsun. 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 Çünkü aklımda bir video kuruyorum ve onu bu kanalda paylaşacağım. Neden şimdi? Neyse. Kedimle kavga ediyorum. Miyav miyav miyav. Miyav ne miyav ne? Ne? Dur. Miyav miyav miyav. Kedim rüyasında arabaya yakalanmış. Abi
O ben duygusal yiyeceğim. Mutluyken.
bu kanala abone olun. Hayır. Uyku bağışıklığın ritmi bu. Belli.
Anne sütündeki prebiyotikler.
Blur ritmi bu koy. Sabah boğaza. <coughs> Arkadaşlar yarın 23 part 6 gelecek. Kadın sus ben söyle.
Anne sütündeki prebiyotikler.
Oynarken çıkan şeye bakın. Leave Reconnect. Deliriyorum. Wow! 2 dakika cringe ile konuşup geldim. Yani bu görüntüleri gördükten sonra benim gece rüyamda acaba neler olacak? Erol'un cringe damarım patladı. <laughs> Olamaz. Ama gerçekten cringe damarım patlayacak. Patlamak üzere cringe damarım. Abi bu tip ne? Gözlüğü takmış serserilere benziyor. Gözlüğü takmış serserilere benziyor şu an.
Telefonu almış sanki şeyin altına geçmiş. <gasps> Abi yaşamak istemedim bu görüntüyü gördükten sonra. Peçeteden buz yap. Asabara. En büyük Fenerbahçe. Dur hayır. Aha, gülmek sana. Hayır, hayır. Neden? Sen... Oo! Madem FNAF fanısın söyle bakalım. Charlie onu ele geçirdi. Hani Lefty'nin içinde yandı, sonra Puppet'ı Charlie ele geçirdi. Bu olay da FNAF 6'da ne gerçekleşti? Ha, evet, FNAF 6'da oldu. Gerçekten FNAF 6'da oldu bu. Bu ne? Bu yazı nasıl yazılır? Bak. Ben oraya Gojo koymuştum. Aa bakın Gojo şurada. Alın size Gojo. Aa bakın göster. Merhaba. Bakın şurada. Şimdi ismini değiştirdin gördüm yazdı. Yeni motor almışımdır. Sen motor bile motor alacak paran yok. Da. Bu videoyu yazsa durduramaz. Ha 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 ha. Bu ne yazdı böyle? Tamam benim var söyle. Neyse.
Merhaba arkadaşlar, benim
Hayır, hayır, hayır. Görmek istemiyorum. <laughs> Bu yüzden görmek istemiyorum. Abone olur musun? E doğru. Oldum kardeşim, aboneyim. Yani sadece abone olacaksın. Ne olur ki? Abonelikten çıkacağım artık. Uyuyakaldım. Şimdi ismini değiştirdin gördüm. Oyuncak tanıtma. Pet Shop'a giderim ve anneme bu kedi çok tatlı derim ve annem kediyi alacağız der o sırada ben. Arkadaşlar bugün 100K abone olursak plakat kazandık. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Kanka üzülme. Nam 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 ayos. Abi benim yani The Strongest Battlegrounds oynuyorum. Arkadaşım yok. Bir. 3 tane noob teamer geliyor. Beni orada çatır çutur dayak manyağı ediyorlar. Bah. Bu tipi gördükten sonra gece altıma işeyeceğim.
Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşiktaş mesele.
Efektsiz halini görmek istemiyorum. Sizin sayenizde 100.000 olduk.
Yensen de yenilsen de.
Ben abone olduk. Hepinize tekrar teşekkür.
Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de.
Tamam, yüzüm yok. 800 abone olmuşuz. Bütün abone olanlara çok teşekkürler ve abone de kalanlara yani yüzümü gösteriyorum. Kanka burası çok güzel değil mi? Evet kanka. Parayı verin. Vermeyeceğiz. O zaman ikiniz de hapse. Neyse videomuz buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Bye. Sansürlemeyi unutmuş olabilirim bazı yerlere.